Arkadaşlar, Mate komutlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir önceki e, videoda burada concentric mate'ini yapmıştık. Şu şekilde dairesel eksenel hareket. Şimdi bunun şu şekilde şöyle yukarı aşağı gidişini engelleyeceğiz arkadaşlar. Yani şu e, yüzey ile buradaki yüzey arasında bir mesafe bırakıp bunun burada sabit bir şekilde kalmasını ve hareket etmemesini sağlayacağız. Şöyle boş bir yere tıklıyorum arkadaşlar. E, seçili bir yüzey kalmayacaktır. Eğer e, seçili bir yüzey kaldıktan sonra mate'e girerseniz arkadaşlar, mesela şu şekilde şöyle tıkladığımda bakın burada seçili olan yüzeyi direkt işleme alacaktır. O yüzden şöyle iptal ediyorum. Boş bir yere tıklıyorum. Seçili yüzey kalmıyor. Evet, geliyorum şöyle tıklıyorum mate'e. Şimdi buradan şöyle düz bir yüzey, tekrar düz bir yüzey daha e, seçeceğim arkadaşlar. Evet, burada e, düz yüzey seçtiğinizde genelde solid içerisinde coincident mate'ini aktif hale e, getirecektir arkadaşlar. Şuradan distance mate'ini tıklıyorum. Evet, bir önceki mesafeye e, geri kalkacak. Şimdi burada seçilen iki yüzey arasında ne kadar mesafe olmasını istiyorsam bunu e, gireceğim. Örneğin on beş deyip şöyle bir defa Enter'a bastığımda arkadaşlar bakın şu şekilde iki yüzey arasında on beş milimetre bir mesafe bırakacaktır. Yine burada Flip Dimension seçeneğimiz var. Align ve Anti-Align haricinde Flip Dimension var. Yani buradaki on beş milimetre yukarıdan al veya aşağıdan al. Yine aynı şekilde Mate Alignment seçeneğini şöyle tıkladığım zaman bakın şöyle Align ve Anti-Align. Burada e, bir öncekinde Concentric Mate olduğu için e, hata veriyor. Diyor ki aslında hata vermiyor. Sadece uyarı veriyor. Yani burada distance'ın yönünü değiştirirsen concentric'in de diyor yönü değişecek diyor. Şöyle tamam diyoruz buraya. Evet, bakın şu şekilde şöyle yön değiştirebiliriz distance yaptığımızda. Concentric'in de tabii yönünü değiştirecektir. Şöyle flip dimension diyerek bakın şu şekilde yine içeriden veya dışarıdan şeklinde ölçüyü değiştirebiliriz. Evet, şu hale alacağım arkadaşlar. OK diyorum. Tekrar OK diyorum. Bakın burada e, ikinci bir mate daha eklendi. Şimdi mouse'la şöyle sol tuşa basılı tutarak hareket ettirmeye kalktığım zaman artık sadece dönüş hareketi yapabiliyor arkadaşlar. Şu an concentric mate'in ile oraya bağlı, e, sağa sola gidemiyor. E, yine distance mate'ini kullanarak bu arada mesafe bıraktığımız için yukarı aşağı yöne de hareket edemiyor. Sadece dönüş hareketi yapıyor arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda buradaki dönüş hareketini de yine aynı şekilde e, engelleyerek e, nesneyi tamamen sabitleyeceğiz arkadaşlar.